Efendim?
Merhaba, ben ajanstan Mehmet. Nasılsın Nergis?
İyiyim Mehmet Bey. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim Nergis'ciğim. Fotoğrafların çıktı. Şu anda önümde. Gerçekten harika çıkmışsın. Ajansa gönderdik fotoğraflarını. Fakat seni çok umutlandırmak istemem ama bilgin olsun. Son ikiye kalmışsın.
Gerçekten ben inanmıyorum. Ay, çok teşekkür ederim Mehmet Bey. O zaman ben sizden haber bekliyorum. Tamam, çok sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Seçilmiş misin? Seçildim de. Seçildim.
Abla son ikiye kalmışım. <laughs> Son ikiye kalmışım.
Son ikiye mi? Ablacığım son ikiye kaldın diye mi böyle seviniyorsun? Vallahi seçilsen dükkanı başımıza yıkacaksın herhalde.
Abla, son ikiye kaldım diyorum.
Ha.
Yani seçilme ihtimalim %50. %50.
%50. Ay, ay Allah'ım sana şükürler olsun. Ay. Ha. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Niye suratın düştü?
Abla.
Ne oldu?
Seçildim diyelim. Annemi ne yapacağız?
Ha. Annemi ne yapacağız? Annemi ne yapacağız canım benim ya? Sen hiç merak etme var ya. Böyle savaş baltalarımızı çıkarır, kanımızın son damlasına kadar savaşır, ikna ederiz annem. Sen hiç merak etme ablacığım. Vallahi bak hiç merak etme.
Abla ne diyorsun? Savaşta mıyız ya?
Evet, değiliz. Şöyle yaparız ablacığım. Buldum. Onur eniştem, Lale, Kurtuluş, ben, Gülşah hepimiz tamam mı? Alırız karşımıza tek tek konuşuruz. Bizim ısrarımız o daha fazla dayanamaz. Sen hiç merak etme bak görürsün. <laughs> Eminim.
Emin misin? Lale ablamı daha söylemedik. Daha bakalım o ne diyecek ama.
Ya Lale ne diyecek? Tabii ki evet diyecek. Ayıp bir şey mi yapıyorsun ablacığım ya? Hadi tamam. Hadi tamam pozitif düşünüyoruz. Hadi, hadi pozitif düşünüyoruz.
Değil mi? Pozitif, tamam pozitif.
Tamam hadi pozitif, pozitif, pozitif enerji.
<laughs> Tamam, tamam.
Hadi işimize gücümüze başlayalım.
Kolay gelsin.
Aa Lale. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
Ah.
Ya geçiyordum da sizi görmeden gitmeyeyim dedim.
Ay iyi yaptın ablacığım. Vallahi biz de özlemiştik seni.
Ay özledik tabii. Emir nerede?
Annemle arabada hava soğuk ya şimdi hiç çıkartmayayım dedim hasta olmasın.
Ay, ay sen düşünceli anne misin? Yerim ben seni.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne oluyor ya? Böyle gizemli gizemli bakışmalar.
Yani ablacığım neler oldu, neler oldu.
Ay abla sen gelmesen biz sana gelecektik zaten.
Bakın annemin arkasından eğer iş çeviriyorsanız ben yokum tamam mı? Yalan malan yok dedik anlaştık ama.
Ay tamam ablacığım tamam dur bir sakin ol ya. Dur önce bir dinle. Yok öyle bir şey değil.
Yok yok öyle bir şey değil. Merak etme sen, anlatacağız.
Vallahi bana hiç hayırlı bir şeymiş gibi gelmedi. Ay yürüyün dökülün.
Döküleceğim. Ben bir annemi kolaçan edeyim malum onun antenler biliyorsun.
Dur.
Tamam ağzı aç Berke bak.
Bak şimdi şöyle bir şey oldu.
Ya var ya size inanamıyorum. 2 gün görüşmedik neler olmuş. İnsan bir arar haber verir.
Ay abla bu arayıp haber verilecek bir şey mi?
Ya Nergis, şimdi bilemedim yani. Tamam iyi hoş da kolay bir meslek de değil bu.
Abla ya ben gerçekten istiyorum. Ben çok hevesliyim. Hem sizler de yanımdasınız. Sen ne diyorsun?
Vallahi ben sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim.
Ay ablacığım olur mu öyle şey? Sevin tabii ya. Sevin. Aa. Yani ayrıca belli mi olur ya? Belki bir yetenek metenek vardır. Bir denesin, bir baksın. Belki bir şey çıkar, belli mi olur?
Yani ama geriye tek bir şey kalıyor. O da annemi ikna etmek. Sen yardımcı olur musun?
Ya Nergis, reklama okeylenmen daha kolay görünüyor. Çünkü annem kolay kolay kabul etmez.
Ablacığım tamam dur şimdi gelin güvey olmayalım hemen ya. Daha kabul edilmiş ortada bir şey yok. Ama olursa ne yaparız? İşte Onur eniştem sen kurtuluş ben falan bir şekilde attan girer üstten çıkar ikna ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah olur o zaman. Yani sonuçta annemden bir şey saklamayacaksınız ya. Yolun sonunda anlatacaksınız ona. O yüzden ben size seve seve destek veririm.
Ay teşekkür ederim abla ya. Senin desteğin benim için çok önemli.
Ha, laf etti bal kabağı gördün mü? Tabii 2 gündür peşinde bizi sürüklüyor ya. Benim desteğime ihtiyacı yok artık.
<laughs> Aşkım.
Ya neyse annem sıkıntıdan patlamıştır. Ben gideyim.
İyi hadi biz de gelelim de sevelim birbirimizi.
Tabii. Tabii.
Hadi gelin gelin.
Hadi.
Aldın desteği de hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.